Ağır depresyon hastasıyım. Yıllardır birçok ilaç kullandım ama fayda etmedi. Ne tavsiye edersiniz? Tevbe suresinin son ayetini tavsiye ederim. De ki, Kul hasbiyallah, la ilahe illahu, aleyhi tevekeltu ve huve rabbul arşil azim. Bu ayet çok zor durumda kalan, depresyon yaşayan insanlara şifa olur Allah'ın izniyle. Ancak bunu yaparken elbette ki gayet samimi bir şekilde Allah'a yalvararak, yakararak, canı gönülden, ihlaslı bir şekilde yaparsa ve bir de çok yaparsa, zikrin azı sevaptır ama çok etkili olmaz. Çok olursa zikir tesir ediyor. Ben yaşadım biliyorum. Zikir az olduğu zaman çok etkili olmuyor. Zikrin özelliği çok olmasıdır. O yüzden Kur'an-ı Kerim "Fezkurullaha zikran kesira" buyuruyor. Allah'a çok zikredin. Zikran kesira demesinin hikmeti bu. Az zikir sevaptır ama etkili değildir. Yani etkisi azdır ve sizi depresyondan kurtarmaz mesela. Sizi Rabbinize fazla yaklaştıramaz mesela. Ve Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bunlar insanı Allah'a yaklaştırır. Allah sevgisi kalbinde oluşturur. Az olursa çok etkili olmaz. Çok olursa etkili olur. Bu demin dediğim dua da çok okunduğu zaman etkili olur. Her gün bunu fırsat buldukça okumalı. Madem ağır depresyonda, ilaçlar milaçlar bunlar çok etkili olmuyor ve sürekli insanı uyutuyor. Bu tür ilaçlar kullananlar hiçbirinden ben bir şey duymadım, yani iyi bir şey duymadım. Sürekli uyuyorlar. Bu nasıl tedavi? Zaten tedavi yapma diye bir şey yok psikolojide yani. Psikiyatride. Tedavi yok yani. O lafta adı tedavi. Bol bol uyutuyorlar yani. Düşünmesini engelliyor. Düşünmesini yavaşlatıyor. Düşünemeyince de depresyona şuna buna girmiyor. Ama bu adam aslında hayattan kopuyor, düşünemiyor. Yarı ölü gibi bir şey, yarı bitkisel hayat gibi.
Yani hiç mi faydası yok? Elbette o kadar çalışıyor uzmanlar, tıp ilmi boşuna değil. Elbette bazı faydaları var ama hangi deli iyileşmiş ya? Yani psikiyatristler hangi deliyi iyileştirmiş? Hangi ağır depresyonda olan adam kurtulmuş yani? Kaç kişi yani? Çoğunluğu da başarısız. Yani tıbbın dalları arasında herhalde en başarısız dal psikiyatri. Çünkü insan ruhu var ve insan ruhunu anlayamıyoruz. Müdahale edemiyoruz yani. Yine tıptan istifade etsin ama bu ayeti de çok okusun. Hasbiyallah, Allah bana yeter. Depresyon sıkıntıdır. Depresyon korkudur. Sürekli gerilimdir. Bundan kurtulmak Allah bana yeter demekle mümkün. Korku kalmaz. Stres yapan korkular. Şu ne olacak, bu ne olacak, ileride ne olacak, oğluma ne olacak, kızıma ne olacak, anama babama ne olacak, bana ne olacak? Aslında temelinde korku var. Ya da üzüntü. Çok ağır üzüntüler. Allah bana yeter dediği zaman üzüntü kalmaz. Ama bunu çok söyleyecek. O kadar söyleyecek ki rahatlayana kadar söyleyecek. O kadar söyleyecek ki yorulana kadar söyleyecek. Hasbiyallah, Allah bana yeter. La ilahe illahu, ondan başka ilah yok. Aleyhi tevekkelt, ben ona, yalnız ona tevekkül ettim, ona dayandım, ona güveniyorum. Ve huve rabbul arşil azim, o arş-ı azimin Rabbidir. Tüm kainatın sahibidir. Bunu anlayarak, inanarak, iman ederek, Allah'a yakınlaşma maksadıyla ve Allah'a büyük bir güven duyarak okuduğu zaman, çok miktarda okuduğu zaman Allah'ın izniyle kurtulur. Bunu yapsın. Bütün depresyon geçirenler, Bunu çok yapsınlar. Faydasını görecekler. Depresyonun çözümü bu ayettedir, bu duadadır. Ayettir ama dua tarzındadır yani. Yorulana kadar bunu yapsınlar. Zamanla, zamanla, zamanla Allah ile diyalogları kuvvetlenir. Allah'a güvenleri artar. Allah bana yeter. O arş-ı azimin Rabbidir. Bitti. Bu insanda ne üzüntü kalır ne korku. Depresyonun perde arkasında bunlar var. Korku ve üzüntü. Bir takım isteklerin yerine gelmemesi. Hasbiyallah. Bitti. İsterse olmasın, Allah bana yeter. Depresyonun çaresidir yani. İmanla söylenecek ve çok söylenecek. Ne kadar? Sayısı yok. Kafamdan bir sayı söyleyemem. Bir hadise dayandırmam lazım. Öyle bir hadis yok. Bu tür şeylerde ne kadar söyleyebilirsen o kadar söylersin. Depresyon başlamadan evvel, başlayacağını hissettiği zaman hemen başlamalı. Ağırlaşsa bile devam edecek. Ağır depresyonda bile söylemeyi sürdürecek. Bazen takatı kalmayacak, konuşamayacak. Hepsini söyleyemeyecek. Hasbiyallah da mı diyemez. O kadarını söyleyebilir. Ağır depresyonda bile. Allah bana yeter. Biraz sonra rahatlamaya başlayacak Allah'ın izniyle.